Dünya ve onun şiddet dolu tarihi. Bugünün sınırları, kültürleri, dilleri, dinleri, bugünün her şeyi tarihin kanlı elleriyle şekillenmiştir.
Ya bizim kabul ettiğimiz tarihin eseri farklı olsaydı?
Ya geçmişe gidip bazı şeyleri değiştirebileydik? Bugün nasıl bir esere bakıyor olurduk?
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var.
Zaman yolculuğuna çıkmak. Mısır'da bir yer.
Onur bir şey değil mi? Efsane bir gameplay geliyor.
Yaklaşık 1000 yıl geçmişe gittik.
Cehennem krallığındayız. Cehennem Krallığı Mısır'da hüküm sürmüş bir krallıktı. Lideri ve kurucusu El Hasan öldükten sonra krallık kuzeyde Onur'un yönetimi, güneyde Kaan'ın yönetimi olacak şekilde ikiye bölündü. Aynı krallığı yöneten farklı liderlere sahip iki kişi.
Aralarında bir savaşın patlak vermesi an meselesiydi.
Sonuç olarak sadece tek bir lider olabilirdi.
Ağır elma şeyi böyle. Ağır elma ekonomisi.
Çeşitliliği arttır diyorum sana.
Ya oğlum sus ya, Allah Allah. Taksi artırsam mı taksi? Çok mutlu oldu bu pezevenkler ya.
Oy arttır arttır arttır, vergi arttır lan.
Çok mutlu oldular ya. Bir vergi arttırayım bir tık.
Vergi.
Lider Kaan sürekli Onur'un yönetim biçimiyle dalga geçiyordu.
Ananı sikeyim, odun niye yetmiyor ya?
Böyle salak gibi oynarsan oyunu. Onur oyna lan böyle işçi yok orada, hiç gerizekalı.
Kanka, kanka 7 dakika gayet uzun niye yani?
Aa!
Oğlum yemeğim niye benim hiçbir zaman yetmiyor? Bir dakika. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Fakat Kaan'ın yönetim biçiminin daha başarısız olduğu açıkça ortadaydı.
Oğlum bize iş olmadı. <laughs> O yüzden biz bir problem yaşamıyoruz Onur. Eksi 33, 30, eksi 35 mutluluk ne oğlum, ne oluyor? Tamam dur, church yapacağım, dur vallahi yapacağım. Vallahi yapacağım, vallahi.
Aralarındaki güç farkını anlayan Kaan daha defansif bir strateji takip eder.
Ne istiyorsun?
<laughs> Onur gel bir saldırsana bana. Onur bir gel bir saldırsana bana. <laughs> Onur bir gel bir saldırsana. <laughs> <laughs> Onur kule yaptım.
Bölgelerin arasındaki refah farkı her zaman kendini gösteriyordu.
Ben neden bira üretemiyorum adam akıllı bu kadar malzemem varken?
Ne birası oğlum?
Bitti peynirler, ananızı sikim, kim yedi? Orospu çocuğu. Bütün element ölür o.
Ben ekledim az önce.
Bana you are the second greatest lord diye bağırma oradan. Gelirim oraya.
Bana para geldi bir yerden köpek gibi Alikan, çekil. Bitir parayı bitir. Çök Esma.
Bana da çok feci para geliyor ya bir yerlerden.
<laughs>
<laughs> Tabii efendim mi diyorsun?
Tabii efendim.
<laughs> Tabii efendim. <laughs> Onur şöyle yapalım. Sen saldıracaksın ben savunacağım çünkü benim sana karşı saldırmamın herhangi bir ihtimal yok bence.
Bu Kaan'ın planının bir parçasıydı. Saldırmayacağına inanmak.
Bu ne oğlum? Değirmen meğirmen yapmışsın oğlum sen ne iş?
Kanka bak bekle. Bireveri yeşilliğe koymak zorunda değilsin. Boş bir yere koy. Yeşillikleri boş harcama.
Ha.
Bir de şey var. Town Buildings'ten üçüncüde in var. In.
Ha. Tamam.
Orospu çocuğu saldırıyorsun bana.
<laughs> Ne? No, ne?
Barış içinde oynuyordum burada bak orospu çocuğu.
Ne oluyor oğlum bir dakika. Ben askerleri sana demedim. Ne oluyor oğlum? Ne ki bunlar? Bize bunlardan yok. <laughs> O ne oğlum?
<laughs>
Koşa koşa geliyorlar. Kaç. Kaçın. Kaçın.
Şu an bana çok para geliyor ya. Şunu düşüreceğim bir dakika.
Gelen parayı mı düşüreceksin abi?
Kanka şu an 3500'üm var amına koyayım. Yok yani.
Aralarındaki güç farkı gün geçtikçe artıyordu. Kaan'ın acilen bir şey yapması gerekiyordu. Onur'un savunmasız olduğunu fark eden Kaan, Onur'u öldürmeyi planlar. Bu planın gizli kalması için özen gösterir.
Bir tanesini çek şuradan.
Ben senin kralını öldürünce yeniyor muyum?
Evet. Piç.
Oha var ya Onur senin işin bitti ya. Böyle bir şey hayatta beklemeyeceksin. Çok iyi bir taktik ya bu.
At your disposal. Preparing. How can we help?
<laughs> Onur orada şey tycoon yapmışsın. Roblox tycoon yapmışsın. O ne oğlum? <laughs>
<laughs>
Lan orada adam mı vardı?
Ne yapıyorsun?
Kaç!
Heading out.
<laughs> Adam ne yaptın lan dedi ya. <laughs> Adam ne yaptın lan dedi.
Kaan'ın başarısız saldırısından sonra halk Kaan'ın yetersiz liderliğinden dolayı isyan eder. Kaan'ın topraklarındaki isyanı fırsat bilen Onur, Kaan hanedanlığını ele geçirmek için ordusunu toplar. Fakat Kaan'ın planı aslında başarısız olmamıştır. Aslında tam istediği gibi olmuştu. Onur kalesinde işgal planlarını kontrol ederken Kaan'ın gönderdiği bir suikastçı tarafından öldürülür. Onur Hanedanlığı Kaan'ın eline muhalefet olmaksızın düşer. Cehennem Krallığı Kaan tarafından yönetilmeye başlar.
Fakat böyle olmasaydı.
Onur suikaste hazırlıklı olsaydı ve hayatta kalsaydı, Onur ordusunu toplayıp Kaan Hanedanlığı'na saldırabilseydi.
Acaba gelecek nasıl olurdu? Biz de bunu öğrenmek için buradayız.
Oğlum ne yapıyorsun? Oha oğlum o ne? Oğlum yürüsenize oğlum. Adam geliyor bizi çakacak. Vay! Allah kuleye mi gidiyorsun? Peşi kaç kaç. Lan kaçamıyorum. Lan <laughs> lan lan bırak lan beni. <laughs> No. Lan bırak lan beni.
<laughs> Çok güzel.
Kaan'ı öldürdükten sonra Onur Cehennem Krallığı'nı tamamen ele geçirir.
Onur Cehennem Krallığı'nın tahtına geçiyor. Acaba bu geleceği nasıl etkiler?
Biz de bunu öğrenmek için buradayız. Zamanı ileri alın.
Avrupa'da bir yer.
İkinci Dünya Savaşı'nın ortasındayız.
Ama bu sefer farklı gelişiyor.
Neler olduğuna bir bakalım.
İkinci Dünya Savaşı 1938 Fransa. Maurice Kaan tarafından yönetilen Komünist Fransa, sosyalist ideallerini Avrupa'da yaymak amacıyla Belçika'ya, Hollanda'ya, Lüksemburg'a ve İsviçre'ye savaş ilan etmiştir.
Savaşın ilk kısmı Fransa için başarılı geçse de Fransa'nın başarısız savaşı Alman İmparatorluğu ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu girince yarıda kesilir. Bu iki güçlü devlet karşısında kendini kapana kısılmış bulan Fransa, müttefiki Majani Palme Hasan tarafından yönetilen Britanya'dan yardım ister. Avrupa'daki tek diğer komünist olan Britanya, Fransa'ya yardım etme kararı alır. Ve böylece Britanya savaşa katılmış olur. Fransız ve İngiliz askerleri ne kadar kahramanca savaşsalar da Alman kuvvetleri tarafından denize gömülür. Ordusunun büyük bir kısmının kapana kısıldığını fark eden Britanya, Fransa'ya ihanet edip Almanya ile barış imzalama kararı alır ve savaştan çekilir.
Aslan kardeş.
Aa, kardeşim ben o adamlarla peace yaptım. Artık beni ilgilendirmiyor kardeşim.
Nasıl peace yaptın?
Peace yaptım kardeşim.
Aslan kardeş.
Kardeşim peace'e peace. Hadi kardeşim Allah sana yardım etsin. Ordular buraya gelin. Ana karaya geri gelin. Sen çok sevdiğimiz bir kardeşimizsin. Sana geçmiş olsun babacığım.
Ben de pis yapamıyorum ya.
He?
Ben de pis yapamıyorum ya.
Senin peace'ine ihtiyacın bir toprağın yok ya ama.
Pis pis.
Diyor ki ben de ananı sikeyim. Peki kanka İspanya mı? Orayı full vermişim ama Almanya aşağıdan edecek seni. Bizim böyle İspanya kardeşim ben onu böyle
Pis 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 pis. Pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis.
Almanya'ya yer sattım ben kanka İspanya'ya, haberin olsun.
Ha. Oh güzel güzel. Pis mi yaptık? Ne yaptık?
Almanya ya tamam <laughs> onu aa topraklarını aldım. Paris. Kanka buradan comeback comeback gel.
Gel buradan.
Siz bittiniz oğlum. Bizi sağ bırakmayacaktınız.
Buradan bir comebacks mi kanks?
Tamam oğlum, comeback comeback sen rahat ol.
Bu, o bak Arsene hala bende bak. Haydi bakayım abi.
Aksasızlar.
Ne iş? Kanka güzel bir peace imzaladığını düşünüyorum.
Oğlum nasıl ki böyle geri zekalı herif. Salak ama. Ben niye pis yapamıyorum diye. <laughs>
Hasan kardeşim ikinci el mi?
İkinci gün.
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istedim.
De ya ben niye pis yapamıyorum?
Tamam tamam. İkinci savaşta alıyoruz bunları kardeşim.
Lan ne oluyor?
Ne? İç savaş yaşamış. <laughs>
Alt F4. Alt F4. Please, Alt F4.
Aslan kardeşim dur.
Kanka Malayan bile beni bırakmış amına koyayım.
Dur dur dur. Şey yap istiyorsan.
Dostum niye
Eğer hazır <laughs> yenebilecek.
benim sadık ya.
<laughs> Yenebilecek.
Aa, ne var oğlum, neye gülüyorsun? Ben huda dolandım reslimde
Ye.
Kasım. Ay amına koyayım, bu da komünist yani.
Ye.
Niye bu amına siktiğim şey? Oğlum bunu özellikle dermiş ben buna geçeyim ben. Benim oğlum bir bana bile beni bırakmış ya. Beni gömün ya beni. Toprağa gömün ya. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım. Kasım Nasıl Ne oldu oğlum, neye gülüyorsun? Ya kafana sokayım senin ya. Ali Khan ne güzel böyle demokratik olsan benim Kanada'mla, British Raj'ımla, Avustralya'ya yemiyorum. Ben o Almanya'yı rahat bırakmazdım ya. Denizlerde, karalarda. Komünist niye olduk ki? Abi ikimiz de demokrasi şeyiz, komünistiz. Niye birbirimize giriyoruz? Beni niye peşine çağırıyorsun?
Bir dakika.
Bak. Benim sadık yarim kara toprak. Ne oldu, neye gülüyorsun?
Geldi, dur dur dur. İki tane tank geldi kanka. Ben comeback şimdi. Hoppa. Dur dur.
Ama benim sadık yarim kara toprak.
Hmm. <laughs>
Beyhude dolandım ay. Nasıl mıdır? Nasıl mıdır? Oğlum oğlum lan Lüksemburg'la yine savaşa girmişim ben.
Niye Almanya ile savaştasın ama?
Benim sana yarim kara toprak.
Sen niye <laughs> Almanya ile Dur lan dur, Londra'ya gidiyorum. Hı?
Bin kanka. Ya şey mi? Benim soruyorum. Ya Ali Kayna çık oyundan, götünü sikeyim senin ben namussuz herif. Ne geldiyse başımıza senin yüzünden geldi. Daha uçak basamadan silahımız daha benim böyle bir 9000'di böyle. Artı 9000'di savaşa soktun beni. Senin götünü
<laughs>
Kara toprağı.